Yıllar yıllar sonra yüzyılın felaketini hatırladığımızda, ki zaten unutmak mümkün değil, kalbimizde açtığı yaraları, kaybettiklerimizi ve yaralananları, kalbi yaralı olanları zaten unutmak mümkün değil. Herhalde bu büyük acıyı hatırlatacak isimlerden biri de RÖNESANS Rezidans. İşte o onlarca kişiye mezar olan RÖNESANS Rezidans geriye, emin olun, birbirinden acı hikayeler bıraktı. Moloz yığınlarının altında hala çıkarılmayı bekleyenler var. Bir kez daha söylüyorum, bu mübarek Miraç Kandili'nde inşallah sapasağlam çıkarılırlar bütün enkaz altında kalan vatandaşlarımız. Bakın, ama ümitler de gitgide tükeniyor. Gerçek bu. Açlık, susuzluk, soğuk hava, zaman tükeniyor. Artık zamanla yarışın hızlandığı bir dönemdeyiz. 12 gündür enkazın başından bir türlü ayrılmayan Nuray Beşerikli. Nasıl ayrılsın ki? Kızı ve torunu enkaz altında bir mucize bekliyor. İşte torunu Nazende'nin site bahçesinde kutladığı 6. yaş gününden videoları paylaşan Beşerikli bir de bir açıklama yaptı. Dedi ki o görüntülerdeki birçok çocuk şu anda kayıp, hala bulunamadı.
Nazende nerede? İyi ki doğdun
Nazende. İyi ki doğdun Nazende.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Bu mutluluk tablosu yerini ömür boyu kapanmayacak bir acıya bıraktı. Arkadaşlarıyla bahçede doğum gününü kutlayan Nazende onların birçoğuyla aynı acı kaderi paylaştı. Depremde yıkılan RÖNESANS Rezidans bu mutluluk tablosundaki çocukların birçoğuna mezar oldu.
O kadar uzun süredir bekliyorsun. Çok inançlı insanlarız biz. Tevekkülle bekledik. Buradan sağ çıksalar bile normal çıkamayacaklar. Bunu biliyoruz.
35 yaşındaki Biray Beşerikli eşinden ayrıldıktan sonra 6 yaşındaki kızı Nazende Dila Açıkgöz'ü yanına aldı. Güvenli olduğunu düşündüğü için 4 senedir Rönesans Rezidans'ta oturuyordu.
Kapıda bir güvenlik var. Gerçekten çok ilgili ama sonucun bu noktaya geleceğini tabii ki o da düşünmedi.
Nazende hafta sonları anneannesi Nuray Beşerikli ile kalıyordu. 5 Şubat Pazar günü anneannesiyle arasında geçen sohbet yürekleri burktu.
Anneanne iyiler cennete gider değil mi dedi. Tabii kızım dedim, iyiler cennete gider. Bir de dedi cennette ne istersen olurmuş dedi. Tabii dedim. Gözünü kapattı böyle. Barbie bebek açıyor gözünü.
Böyle olur mu? Tabii dedim.
Pazar akşamı Nazende'nin ateşi yükseldi. Annesiyle yaşadığı eve gider gitmez uykuya daldı.
Anneanneciğim benim ateşim yükseliyor. Ben bir an önce uyumam lazım. Sabah 6'da kalkacağız ya. Okul var ya. 10'a 20 kala.
Korkunç deprem Biray ve kızı Nazende'yi uykuda yakaladı. Güvenli diye tercih ettikleri RÖNESANS Rezidans ilk sarsıntıda yerle bir oldu. Kendi evinde yara almadan kurtulan anne Nuray Beşerikli, kızının yaşadığı rezidansa gelince hayatının en büyük şokunu yaşadı.
RÖNESANS Rezidansı onlarca kişiye mezar oldu. Çünkü bu enkaz yığının altında onlarca kişi var. Onlardan biri de öğretmen Biray Beşerikli ve kızı Nazende Dila.
Biri bana anlatsa böyle inanamazsın yani.
Umutlar hala bitmedi. O umutlu bekleyiş içerisinde olanlardan biri de Nuray Beşerikli. Çünkü onun kızı ve torunu da RÖNESANS Rezidansı'nın enkazı altında. O da burada hem kızından hem torunundan gelecek güzel bir haber bekliyor.
Onun cenazesine sahip çıkmazsak, ben eğer onları görmezsem ben bu olayın var olduğunu kabullenemem ki. Görürsem inanırım ancak.
Nerede benim kızım?
Nazende nerede? İyi ki doğdun.
Nazende. İyi ki doğdun Nazende.
İyi ki doğdun.
İnşallah öğretmen Nuray Hanım ve kızı Nazende de sağ salim çıkarılır. Ama dediğim gibi ümitler azalıyor. Tabii bu